Bugün ne yapacağız? Sevgili Kısık Ateş ve Yemek ve Doğa dostları, dediğim gibi çoktandır doğa çıkamıyoruz ama sürpriz bir çekim gelebilir. Ama ben bugün size evde hızlı bir patlıcan kebabı yapmak nasıl mümkün olur onu göstermeye çalışacağım. Malzemelerimiz yine her zamanki gibi basit, 3 patlıcan. Bu kıyma için, yani şey için, köfte için bir tane biber olsa da olur, olmasa da olur ama güzel olur olursa. 500 gram kadar kıyma, sos için 2 domates, domates salçası, üstüne sos yapacağım çünkü, kimyonum, karabiberim ve tuzum. Hadi köfteyi yoğurmakla başlayalım. Sonra patlıcanları kesip zaten koyacağız. Aslında çok basit bir yemek. Sadece zor gibi görünüyor ama kolay. Peki işte sarımsaklarımız da burada. Şöyle bunları da aynen. Bunu ya bu arada rende kullanabilirsiniz. Rende kullanmakta ya da mutfak robotu kullanmakta bir sıkıntı yok. Sadece ben çok sevmiyorum. Bıçakla daha çok oynamayı seviyorum. O yüzden tadının daha güzel olduğuna inananlardanım. Ama siz bıçak kullanmayabilirsiniz. Mutfak robotu, rende gibi şeyler kullanabilirsiniz. Çünkü bunları gerçekten şöyle şöyle kesmek ya çok iyi bir bıçağınızın olması gerekiyor ya da gerçekten elinizin çok alışkın olması gerekiyor. Artık kıymayı şöyle bir toparlıyoruz. Çünkü bu artık köfte kıvamına geldi. Şöyle iyice bir elimle de bakın. Yani şöyle söyleyeyim. Bu oldu. Şimdi peki geri geldim. Biraz çok az acı sos koyuyorum. Ben Kühne'ninkini kullanıyorum. Siz başka bir şey kullanabilirsiniz. Biraz da bütün marketlerde bulabileceğiniz tatlı ekşi sos koyuyorum. Bunlar tamamen lezzet versin diye. Şöyle bir karıştıralım tekrar. Oh, yanmadan. Güzel güzel. Bakın şöyle bir kıvam aldı.
Köftemiz gayet iyi duruma geldi. Patlıcanları tuzlu suya koyduk. Artık şöyle bunu alacağım. İçine tereyağı koymuştum. Biraz daha kullanacağım dediğim böyle elimle iyice yayıyorum. Elime tereyağı gelmesinde bir sıkıntı yok çünkü köfte yapmaya başlayacağım artık. Çok basit. Şiş kullanmayacağım. Şiş kullanmayacağım. Dolayısıyla şöyle şöyle başlayabilirim. Başlarına birer tane soğan koyabilirsiniz. Bu tamamen sizin gönlünüzce. Bir tane köfte alıyorum. Hafif yassılaştırıyorum. Peki ortaya çıkan son durum şudur. 3 tane, bir tane de mini oldu. Sosumuz şu durumda. Hemen üstüne biraz
Anne geliyorum.
sos koyalım.
Babam geliyor.
Gel bakalım babacığım. Demir de bana yardıma geliyor bu sırada. Gel bakalım.
Geldim ben.
Şunu sadece çok sevmedim.
Ben geldim.
Birleştireceğim iyice.
Ben geldim.
Demir de geldi yardıma. Nasıl? Güzel kokuyor mu Demir?
Evet, güzel kokuyor.
Tamam. Afiyet olsun.